Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sessizce bir aşk kanalı sizler için romantik çiftimiz Yağmur Öztürk Erkan çiftinden aşk dolu güzel muhteşem görüntülerde geldi. geldik. <laughs> Bu Herkes tarafından çok eminim benim aşkı getirdiğiniz gibi olması gerekiyor. Evet arkadaşlar çiftim sevgilerinden, aşk ve sevgi dolu paylaşımlarından da ve tüm videoları sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi